Tut bakayım.
Pembe. <laughs> Pembe.
Tut bakayım. Ay düştü.
<laughs> Pembe çocuğu.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Böyle yap, böyle yap.
Yapma.
Ay.
Babam benim ya. Hadi. Bak ne pembe.
Evet, o da pembe.
Pembe arka al. Pembe. Hadi be. Tut pembe.
Tut bakayım. <laughs>
Ay ay. <laughs> Anne mama.
Tut bakayım. <laughs>
<laughs>
Tut bakayım. Koy bunun içine. Ha?
Pembe.
Tut bakayım. Ay düştü.
Pembe çocuğu.
Alır mısın onu yerden?
Aa pembe.
Hep ellerimize yapıştı. Böyle yap, böyle yap. Bak böyle. Gel, bak böyle. Bak. Al, al öyle böyle.
Ay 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 ay. Anne.
Hep elime yapıştı.
Açın bana anne. Aç anne. Baba.
Düştü.
Açın baba.
Kaldır elini. <laughs> Tamam, bekle.
Açın bana bana.
Tamam. Bak, yapışmıyor, yapışmıyor.
Never, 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 baba.
Yeşil.
Bak pembe.
Pembe nerede?
Aç be. Bu efe. Bu eyi be be ne eyi baba.
Rüzgar, bunun adı ne? Slime. Ay. Çok eğlenceli.
Anne.
<laughs> Vur.
Ben aç. Anne.